Hele bir lan oğlum lan de de bir duyayım ya. Aman.
Bu ne lan? Lan oğlum lan.
Ben seni çok özledim geldim.
Aman diyeyim lan. Lan oğlum. Lan oğlum. Vallahi hiç durmadan dua ediyorum. Vallahi beni, beni, beni var ya. Lan oğlum. Ne diyeyim ya? Yerim oğlum lan. Sanki dünyada hiç sıkıntı yok bana. Gitti sıkıntılar ne?
Gitti mi?
Vallahi.
Hep gitsin.
Hep gitti.
Hiç gelmesin.
Vallahi ya ne diyeyim? Şaşıyorum ne diyeceğim.
Ankara'dan T R T'den senin videonu çekmeye gelecekler, haberin olsun. Tamam mı?
Sen geleceksin.
Ben de geleceğim.
Sen gelip derdimi derman olup da derdime derman olup da böyle beni bu hale millete durumu bildirdiği husus. Ne diyeyim? Cenab-ı Hak ne diliyorsa onu versin.
Amin.
Ey ya Resulallah. Her elime açmayı hiç döndermedin, sana ne diyeyim ya Rabbi. O peygamber cennetini Cenab-ı Hak sana göstersin.
Amin.